Ben hazırım.
Ha, maşallah.
Kızım sana ne oluyor?
Nasıl?
Arifçim, Suzanlar da isteme tazeleyeceklermiş.
İstememi tazeleyeceklermiş. O ne demek ya?
Baba, Veysi beni istemiş miydi zamanında senden?
Hayır istemedi. İstese de vermezdim zaten.
Ya tamam işte. Bu akşam beni senden isteyecek. Ya yıllardır içimde uhdeydi benim.
Allah Allah. Ya ne garip garip şeyler, ne garip garip adetler.
Tamam, tamam neyse işte.
Ben hiç böyle bir şey... Allah aşkına gidelim ya. Allah aşkına yürüyün ya.
Hadi oğlum sen de çiçeği al, tamam mı?
Tamam.
Ha? Arif tamamsın. Giydin mi ayakkabını? Hadi oğlum.
Tamam siz 2 dakika bekleyin, ben şu ayakkabıları temizleyeyim.
İş kapının önünde bekliyoruz.
Tamam.
Ahmet, oğlum hadi artık.
Hadi Ahmet.
Tamam geliyorum anne.
Tamam o zaman biz yavaş yavaş yürüyoruz.
Tamam.
Çabuk ol. Güzel oldu değil mi? Ha?
Ayşe ne yapıyorsun dibimde ablacığım?
Abla, köprüden önceki son çıkışta sana bir soru sormam lazım.
Tamam sor ama çabuk sor, ne olur insanlar geliyor.
Abla, sen Zola'yı sevmediğine emin misin?
Hı. Evet, Ahmet'i sevdiğimden eminim.
Benim sorum bu değildi ama. Zola'yı sevmediğine emin misin?
Ayşe'cim bunun için çok geç değil mi? Geliyor insanlar.
Hayır ablacığım. Eğer sen sonradan yanlış adamı seçtiğini fark edip pişman olursan işte o zaman çok geç olacak.
Ayşe ben arafta kalmaktan çok yoruldum. Yani bir karar vermem lazım artık. Çünkü ben bunu aklımla kalbime bıraktığımda olmuyor.
Ama...
Tamam, tamam. Yanılırsam da en azından kendi kalbimin sesini dinleyerek yanılmış olurum. Kendi bildiğimle.
İyi.
Hadi gidelim, geldiler.
Sevgili Hacer, sen bu mektubu okurken ben evimizden çok uzaklarda olacağım. Aslında evden değil, kendimden kaçıyorum. Yıllar önce sana karşı işlediğim ihanetin bedelini ödemek için senden, çocuklarımdan, torunumu kucağıma alacağım günden vazgeçiyorum. Her şey için çok üzgünüm. Çok pişmanım. Seninle birlikte yaşlanıp son nefesimi senin kollarında vermeyi hayal etmiştim hep. Ama ben her şeyi mahvettim. Korktuğumdan değil, kalbim senin yüzüme nefretle bakışını kaldıramayacağı için kaçıyorum. Senden beni affetmeni beklemiyorum. Tek ümidim bir gün kızgınlığın geçtiğinde seninle birlikte geçirdiğimiz o güzel yılları hatırlaman.
Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Son nefesime kadar da vazgeçmeyeceğim. Seni ve seninle birlikte kurduğumuz yuvamızı, ailemizi çok özleyeceğim. Seni her şeyden çok seven kocan Arif.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahmet nerede anneciğim?
Geliyor kızım Ahmet.
Geliyor.
Hı hı.
Tamam.
Buyurun.
Arif'im sen buradasın, yanımdasın. Nefes alıyorsun, yaşıyorsun ya, bu bana yeter. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Canım kocam benim. Sen bizim ailemizin direğisin. Kurban olurum sana. Ay canım benim. Canım kocam.
Hayırlı olsun kardeşim. Ahmet. Anlamadım.